Tesadüf olmasa gerek. Hele de bölgede yaşadığımız süreçte İsrail'in katliamlarını kat be kat artırdığı bir dönemde tehlikenin ülkemizin içine kadar ulaştığının bir bariz göstergesi olarak görülüyor. Değerli basın mensupları, ülkemizde pek çok alanda pek çok çalışanın, kurumun, sektörün sorunları devasa şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bunlardan birisi de Fahri Kur'an Kursu öğreticileri. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada dedi ki, bu topraklardan dini değerleri söküp alırsanız millet de kalmaz, devlet de kalmaz. Gerçekten önemli bir tespit. Ne var ki bu tespitin aksine uygulamaların yapıldığına da şahit oluyoruz. Bugün ülkemizde faaliyet gösteren, Diyanet bünyesinde çalışan on binlerce Kur'an kursu öğreticisinin işler acısı durumu geçerliliğini koruyor. Bu insanlar çok gayri insani şartlarda asgari ücretin yarısına yakın bir ücretle aylık geçimlerini sağlıyor. Kamunun kanuna, hukuka en fazla saygı göstermesi gerektiği halde hakları gasp ediliyor, çiğneniyor. Bu insanlar ayda tam gün çalışmalarına rağmen 8-9 gün primleri yatırılıyor. Nitekim bazı örneklerden yola çıkarak görüyoruz ki 12 ay içerisinde 2 ay sigorta primleri yatırılıyor. Sefalet ücreti ve bütün bunlar yetmezmiş gibi 2013-2018 yılları arasında yeni Fahri Kur'an kursu öğreticisi alınmadı. Ardından kısıtlı bir kadro açıldı. Bu insanlar halen mağdur. Bütün bunlar yetmemiş gibi içinde bulunduğumuz yıl tasarruf tedbirleri kapsamında binlerce Kur'an kursu öğreticisinin işine son verildi. Kışın ayazında zaten asgari ücretin yarısı kadar bir gelire sahip insanlara o bile çok görüldü, işsiz bırakıldı.
Bir taraftan da bu Kur'an kurslarında öğretim, öğrenim gören öğrenciler mağduriyet yaşıyor. Pek çok öğrenci sezonun ortasında hocaları bulunmadığı için eğitimlerine ara vermek zorunda kaldı. Bu gerçekten büyük bir facia. Sadece bu mu? Hayır, pek çok alanda bu faciayı yaşıyoruz ki bunlardan birisi ücretli öğretmenler. Yine asgari ücretin altında bir ücretle yaşama mahkum, sefil bir hayat sürdürmeye zorlanıyorlar. Sayıştay raporuna göre 75 bin öğretmen açığı olduğu halde bugün 80 binin üzerinde ücretli öğretmen görevine devam ediyor. Ve maalesef ki bu yıl atanmaları gerektiği halde mülakat sonuçları bir gece yarısı yayınlanıp bir anda ekranlardan kaldırıldı. Henüz atama yapılmadı. Binlerce, on binlerce öğretmen adayı atanmayı bekliyor. Kamunun görevi bunlara çözüm bulmak. Lagaluga yaparak, gündem değiştirerek, muhaliflere laf yetiştirerek, halkı tehdit ederek, şantaj yaparak devlet yönetilmez. Devlet yönetimi bu sorunlara çözüm bulmakla ancak mümkün olur. Ve bu öğretmenler gitmedikleri gün cenazeleri varsa, hasta olmuşlarsa yevmiyeleri de ayrıca kesiliyor. Sosyal güvenceden yoksun, izinli oldukları her gün açlığa mahkum edildikleri bir gün olarak karşımızda duruyor. Ve siz bir kamu düzeni olarak 20 yıla yakın bir süre eğitim almış bu insanları bu sefalete mahkum etmeye devam ederseniz ülkede huzurdan, barıştan, adaletten söz edemezsiniz. Nitekim bunu yaşıyoruz. Bunun dışında taşeron işçilerin de aynı akıbetle, felaketle karşı karşıya olduklarını biliyoruz. Taşeron işçiler kelime oyunlarıyla saf dışı bırakıldı. Pek çok kurumdaki çalışan kadroya geçirildiği halde 150 bin civarında belediye çalışanı kadroya geçirilmedi. Halen bekliyor. Bu konuda da meclise kanun teklifi verdiğimiz halde henüz genel kurula gelmedi. İktidar partisi kendi imzasıyla çıkmayan hiçbir haklı da olsa talebe yerine getirmediği için bu taşeron işçilerimiz de bu sefalete mahkum devam ediyorlar. Değerli basın mensupları, Ülkemizin pek çok sorunuyla beraber deprem bölgemizin yarası da bütün varlığıyla yerinde duruyor. Elbette kimi çalışmalar yapıldı, konutlar yükseliyor bazı yerlerde. Ama bilelim ki deprem bölgesindeki sorunlar sadece konuttan ibaret değil. Oralarda henüz hayat normale dönmedi. İnsanlar sosyolojik, psikolojik travmalar, sorunlar yaşıyor. Ve bugün geldiğimiz noktada mesela bir mücbir sebep konusu halen gündemdeki yerini koruyor. Bundan önceki deprem felaketlerinde mesela Van'da 6 yıl süreyle uygulanan mücbir sebep hali Hatay'da 3'er aylık periyotlar şeklinde uzatılıyor. Muhtemelen Kasım sonu itibariyle de bir daha uzatmama yönünde iktidarın eğilimi var. Buradan sesleniyoruz. Deprem bölgesi halen acıları taze. O bölgedeki insanlar sadece hayata tutunmak üzere iş yerlerine geliyor. Henüz alışveriş başlamış değil, müşteri yok, çarşıdaki esnaf siftah yapmıyor, insanlar sadece hayata tutunmaya çalışıyor. Böyle bir ortamda bu insanlardan vergi talep etmek, kamuya ödemelerini istemek asla insani değildir. Bu noktada gerekli adımın acilen atılmasını bekliyoruz. Bunun dışında deprem bölgesinde çalışan kamu görevlisi personele de pozitif ayrımcılık yapma zorunluluğu ortadadır. Pek çok kurumdaki görevli ilk fırsatta deprem dışındaki illere gitmek için mücadele veriyor. Çünkü orada barınma imkanı yok, çocuğunu okula gönderme imkanı yok, sosyal bir ortam yok. Böyle bir durumdaki memura siz pozitif ayrımcılık yaparak, ek ödenek sağlayarak ancak orada insanların gönüllü, huzurlu kalmalarını sağlayabilirsiniz. Aksi halde zoraki istemeden insanlar orada kalmaya devam eder. Deprem bölgesindeki yine bir başka önemli sorun akademisyenlerin işler acısı hali. Halen üniversitelere geliştirme ödeneği tanımlanmadı. Deprem bölgesindeki üniversitelerdeki hocalar odalarında geceliyor, konut, konteyner bulamadıklarından ve Deprem bölgesinin genelde bütün akademisyenlerin tayin hakkı olmadığı için depremin ortasına düşmüş bir akademisyen ömür boyu o şartlarda çalışmaya zorlanıyor. Oysa yapılması gereken şey 650'ye diye tabi memurların nasıl ki tayin hakkı varsa bütün akademisyenlere de bu hak verilmelidir. Hatta kendi imkanlarıyla başka üniversitelere kadro açtırmış hocalara bile deprem bölgesi üniversiteleri tarafından muvaffakat verilmediğinden istifa ederek ayrılmak zorunda kalıyorlar. Bugün deprem bölgesinin pozitif ayrıma ihtiyacı varken, özel olarak desteklenmesi gerekirken aksine mevcut anayasal haklar çiğneniyor. Bir öğretim üyesi başka bir üniversiteden kadro açmışsa rektörlük makamının görevi muvaffakat vermektir. Bu konuda YÖK de tedbir almalı, deprem bölgesindeki rektörlerin elini güçlendirmeli, hocaların mağduriyeti giderilmelidir. Değerli basın mensupları, yine bir başka önemli sorun halen deprem bölgesindeki iş yerlerine ilişkin sanayi sitelerinin yapılmayışıdır. Büyük bir şatafatla tören edasında temel atıp sonra da geriye çekilmek vicdansızlıktır. Nitekim sanayi sitesi inşaatında yaşanan tam olarak budur. Bu açıdan da bölgenin durduğu, içine düştüğü durum bir kez daha hatırlanmalı, bölgedeki insanların mağduriyeti giderilmelidir. Geçen hafta belirttiğim bir hususu tekrar etmekte yarar görüyorum. Kamu arazisini gasp etmeyen, imar planına aykırı olmayan, kendi imkanlarıyla kalıcı ya da prefabrik konut yapmış olanlara elektrik verilmelidir. Elektrik şirketi abonelik vermemekle insan hakları ihlalinde bulunuyor. Buna göz yuman kamu da görevini ihmal ediyor. Bugün deprem bölgesinde TOKİ'nin konutlarını beklemeden kendi imkanlarıyla ev yapmış olanlar elektrik almıyor, alamıyor. Bunlara elektrik verilmiyor. Bu bir çığlıktır. Bu çığlığı buradan bir kez daha duyurmak istiyorum. Deprem bölgesinde ev yapan insanlara elektrik aboneliği verilmelidir ve Altyapı hizmetleri artırılarak iletişim alanında yaşanan sorunlara son verilmelidir. Cep telefonları yeterince çekmiyor, internet şebekeleri zayıf. Bu insanların birer eşit yurttaş olarak üniversite sınavlarına girmesi, ticari faaliyetlerini yürütmesi, internet bulunan yurdun dört bir yanındaki insanlarla aynı muameleye maruz kalması bekleniyor. Oysa büyük bir mağduriyet, mahrumiyet söz konusudur. Ve değerli basın mensupları, yine tarafımıza iletilen bir başka önemli sorun da öğrenci affıdır. Bundan önce 2022 yılında çıkarılan öğrenci affının uygulamasında sorunlar yaşandı. Pandemi, deprem, mali krizler gibi nedenlerle 1 milyonun üzerinde sayıları belki 1,5 milyona ulaşan lisans, yüksek lisans ve doktora dönemindeki öğrencinin fakülteleriyle, okullarıyla ilişkileri kesildi. Şimdi son dönemdeki bu ilişkinin kesilmesinin sebebi son yıllarda çıkarılan azami süre uygulamasıydı. Bugüne kadar olmayan, sonradan ihdas edilen azami sürede mezuniyetini tamamlayamayan öğrencilerin fakülteleriyle ilişkisi kesiliyor. Tıp fakültesi öğrencisi binbir güçlükle fakülteyi kazanmış, 5. sınıfa kadar okumuş, 6. sınıfa gelmiş, intern doktor olmuş, asistan olmuş, hastalara bakmış, hastanede nöbet tutmuş, görev yapmış. Siz mezuniyetine birkaç ay kala bu insanın fakültesiyle ilişkisini kesiyorsunuz. Bunun asla kabul edilebilir bir tarafı yok. İktidar da mağdur kitlelerin sesine kulakları tıkalı olduğundan bu gayet makul talebi çözmekten uzak, bunu anlamaktan bile aciz. Bu açıdan her ne sebeple olursa olsun zaten kamuya ek bir yük de getirmediğinden bütçeye fazla bir olumsuz tesiri olmayacağından öğrenci affının da tekrar gündeme getirilmesi gerekir. Bu vesileyle toplumun her kesiminin problemlerini dile getirmeye devam edeceğiz. Haklı bildiğimiz yolda sonuna kadar mücadele etmekten çekinmeyeceğiz. Nasıl ki İsrail'in uyguladığı soykırıma ve ülkemiz yöneticilerinin bu soykırım suçuna işbirlikçi olarak, tedarikçi olarak iştirak ettiklerini her fırsatta gündeme getiriyorsak, toplumumuzun her kesiminin de sorunlarının takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bizi dinleyen aziz milletimize teşekkür ediyor, hürmetle selamlıyorum.
Hijyeni sevdik, lekeleri sildik, uyguna geldik. Doğa, doğa, doğa. Temizlik doğasında var.
Zam yok. Kredimle 18 ay taksit. Düğün paketi alana yatak artı karyola hediye. Üstelik bir günde teslim. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Dördüncü Güç'ün ikinci bölümüyle birlikte yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Mehmet Ali Kulat